Tamam olma. Gel gel.
Çemen
Topla gel, topla gel gel. Hı. Gel gel gel.
Çemen değil.
Oh, we know it's a very hard game, like always. We have two games before the final, and our objective now is a good result in first game, and after we have one home game against Trabzon also.
Bildiğiniz gibi bu tarz maçlar çok zor maçlar. Önümüzde iki tane Trabzon maçı olacak kupada. İlkini deplasmanda oynayacağız ve sonrasında tabii ki içeride oynayacağız kendileriyle. Zor maçlar bunlar.
Peki takım içerisindeki hava nasıl? Yani kupayı istiyoruz.
How is the atmosphere
Hocamız öyle bir söylemde bulundu hafta sonunda.
on the team? Because the coach mentioned that our objective is to get the title, the cup.
Yeah, of course. Now it's in semifinals, and our objective is the final before, and after we want to win the cup. But we know now we need focus on first game and Trabzon game, and after we can think about the second game.
Bildiğiniz gibi şu anda yarı finaldeyiz. Yarı finalde Trabzon'la oynayacağız. Öncelikli olarak ilk maça odaklanmamız gerekiyor. Önce bu maçı bitirmemiz lazım en iyi bir şekilde. Sonrasında diğer kupanın ikinci maçına da bakabiliriz tabii ki.
Galibiyetlerden ötürü çok yani hem kaybettiğimiz hem de kazandığımız çok şey oldu. Tabii hocamız da bunu biliyor, gösteriyor çalışmamız gerektiğini. Ama şimdi önümüzde bir kupa maçımız var. Bütün konsantreyi kupa maçına verdik. Çünkü bir hedefimiz var. Umarım bu hedef doğrultusunda yani ileri gitmek için her şeyi yapacağız. Çünkü finale gitmek istiyoruz. Kupayı da getirmek istiyoruz bu şehre. Umarım hem takım arkadaşlarımla birlikte güzel bir hava yakaladık. Bunu da hem sahaya yansıtarak inşallah güzel bir çıkış sağlarız tekrar.
Teşekkür.
Gel oraya gel. Gel fazla buraya gel. Gel şuradan ayak yere git oğlum.
Söyleyeyim.